Alo. Ne haber abi? İyi, ne olsun ya. Evet abi. Çok okuyorum bu aralar ya. Evet evet. Bana gönderdiğin kitapları aldım aldım. Aldım da. Abi ne bileyim ya, böyle çok içime sinmedi ya. Böyle çok yavan. Yani anladın mı? Kuru be abi. Nasıl? Evet, şimdi karakterlerin ilk karşılaşacağı sahneyi yazacağım abi. Bomba bir sahne olacak, sana anlatamam. Görürsün bak. Tamam. Tamam abi. Hadi görüşürüz, bay bay. Kafamın içine etti zaten ya. Alo Pampa. <laughs> Nasılsın? İyi, ne olsun abi. Ne olsun, edebiyatçı olduk işte biz de. Ne yapalım abi? Şş, dur bak, ben sana ne diyeceğim. Beni çok iyi dinle şimdi. Bak, Şubat'ın 29'u benim doğum günüm. İş, güç, plan, program hiçbir şey istemiyorum, benimlesiniz. Anlaştık mı? Ya oğlum dalga geçme, 4 yılda bir büyüyormuşum falan filan. Bırak şimdi ya. Oğlum bak ne diyeceğim, otel falan kapatalım. Ben bıktım diskodan bardan ya. Şu şehrin dışına çıkalım biraz ha. Hem bak benim kitabım içinde ilham perileri gelir ha, ne dersin? Tamam. Tamam biraderim, ararım ben seni. Tamam, öptüm, bay bay.
Merhaba, hoş geldiniz beyefendi.
Rezervasyonum vardı. Adım Ulaş.
Bir saniye. Buraları çok güzeldir. Pek fazla kimse bilmez buraları. Zaten bugün de tek misafirimiz sizsiniz.
Bütün odaları ben ayırttım zaten.
Bir saniyenizi rica edeceğim. Bir kimlik alabilir miyim?
Bir saniye. Alo kanka, ne haber ya? İyi. Abi nasıl gelemem abi ya?
Beyefendi.
Oğlum. Oğlum hediye falan istemiyoruz işte. Her şeyi ben ayarladım. Oğlum sizin gibi dostlarımız için.
Bir kimlik rica edeceğim.
Bir saniye. Heh. Oğlum kaç çekiyor bilmiyor musun? Baktık diyorum işte, hesapladık. Bu yıl Şubat kaç çekiyor? He. E tamam işte. Hadi oğlum gel çık işte ya. Çalışma tamam hadi gel. İyi abi iyi tamam tamam. Gelmemekle çok şey kaçırdın ona göre.
Buyurun beyefendi, anahtarınız. Sağdaki ilk oda.
Sesli mesaj. Hadi bakalım.
Ulaş'cığım ben Pınar. Ya çok affedersin ama gelemeyeceğiz biz. Yani çok tatlı olurdu her şey ama Melisa ile Arda ayrıldı biliyorsun. Ya kızın yanında olmam lazım. O gün alışverişte olacağız. Ben söz verdim, ekemem onu. Ay, çok öpüyorum tatlışım. Hediyem burada seni bekliyor olacak. <laughs> Ama çok kurnazsın. Şubat bu yıl 29 çekmiyor ki.
Ay senin Arda'na da, Melisa'na da.
<laughs>
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Şarap menünüzü alabilir miyim acaba?
Efendim bizim şarap menümüz yok. Ama kendi ürettiğimiz şaraplar var.
<laughs> Nasıl yok? <laughs> Allah'ım nasıl bir yer burası?
Yine de tatmak ister misiniz?
Getireceksin artık madem ki başka bir şey yokmuş. Tamam, tamam.
Peki. Günaydın Ulaş Bey. Rahat uyuyabildiniz mi?
Uyudum uyudum.
Sabah kahvaltı yemediniz de.
Yok, dışarıda atıştırırım bir şeyler. Ya ben bir şey soracağım. Buralarda böyle ilham alabileceğim güzel yerler var mı? Kitap yazıyorum da ben.
Öyle mi? Bir yazarla tanışmak ne güzel. Kitabınız ne üzerine?
Aşk ya. Ama böyle damardan olacak, güzel olacak yani. Sonra bir ara yollarım ben size.
Çok seviniriz, okumak isterim. O zaman size gidebileceğiniz yerleri tarif edeyim.
Alır mısın?
Kimi alacağım ki? Genç, satıcıdan aldığı çiçeklerle yürür. İçinde büyük bir heyecan, aklında sürüsüyle hayal. Kızın silüetini gözünde canlandırmaya çalışır. Kızın saçları üzerindeki kot ceket. Oğlum ne kotu ya? Olmaz ki burada kot mot. Burası çok önemli. Hatun'u göreceği ilk yer.
Ne haber anne? Yok, şehirde değilim. Doğum günümü kutlamak için birkaç günlüğüne şehir dışına çıktım. Mart'ın biri ya da ikisi gibi dönerim herhalde, bilmiyorum ki. İyi tamam, sen de selam söyle. Tamam, hadi bay bay. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Ya Oğuz abi, senin verdiğin filmlere de kitaplara da içimi sordun ya. Beynimin içine sıçtın ya. Alo. Kanka neredesin sen abi ya? Abi sen de mi ya? Sen de mi abi? Bravo, bravo. Niye abi? Ha? Niye ağzına sıçayım ha? Söyle. Oğlum hepiniz öküz müsünüz siz ya? Baktık diyorum ya, bu ay 29 çekiyor lan. Oğlum bak gelmeyeceğim ayağına, hepiniz aptala mı yatıyorsunuz? İyi abi. İyi abi, tamam. Tamam, tamam. Tamam. Tamam, görüşmeyiz belki abi, bilmiyorum. Hadi. Lan baktık yalan işte. Baktık. 29 çekiyor işte, baktık. Kırmızı elbise içinde olanca endamıyla boy göstermekteydi. Tıpkı bir gül gibi. Ve sonra nedir kırmızı?
Pardon, bir şey sorabilir miyim? Buralarda böyle özel kutlama, parti marti, balo tarzında bir şeyler var mı?
Beyefendi pek sanmıyorum. Zaten yarı yıl tatilde bitti. Küçük yerdi buraları. Yakınlarda düğün bile yok.
Sağ ol. Abi yapma şunun şurasında 2 gün kaldı ya. Gel işte. Oğlum bak sen seversin böyle yerleri. Hem 20 yıllık kardeşimsin oğlum, hadi yapma gel işte hadi. Oğlum bak burası Bulgar sınırı, tam senlik var ya. Highlander mübarek, hadi gel. İyi abi tamam hadi. Hadi bay bay. Nedir kırmızı? Adeta bir gül gibiydi. Ömründe böyle bir şey görmemişti. Ona doğru yürüdü ve seslenmeye çalıştı. Sonrasında... Ne bu böyle? Kupkuru ya, kupkuru. Ona ulaşmaya çalışıyordu. Sanki ona ulaşabilmek yaşamında amaçladığı tek şeydi. Şımarıklık mıdır kırmızı? Yoksa şehvet midir kırmızı?
Aa Ulaş Bey, günaydın. Bugün yine mi ormana gidiyorsunuz? Sanki biraz dinlenseniz iyi olur.
Yok. Gideceğim. Bugün de gelmezse artık yapacak bir şey yok. Bugün son şansım.
Siz bilirsiniz. Bugün biraz solgun görünüyorsunuz da o yüzden söyledim. Ha, bu arada Ulaş Bey, doğum gününüz kutlu olsun. Nüfusunuzda görmüştüm. Bugün 29 Şubat ya, doğum gününüz.
İyi de bu yıl Şubat 29 çekmiyor ki.
Bugün buluşacaklardı. Suyun berraklığı asla göremedikleri orman perilerini yanlarına çağırırken dudaklarını kırmızıya, sıcağa, ateşe teslim ettikleri ürpertide baş döndürücü güzellikteki aşklarını ormanın ruhuna emanet edeceklerdi. Her şeyin başladığı yerde bitecek olanlar da tüm kavuşmaya şahitlik edeceklerdi. Burada buluşacaklardı. Dönüyorum. Dönüyorum. Güneş ne kadar da hızlı batıyor. Şimdi acıyan ellerim kırık bir bardağı koruyor. Biliyorum bir gün güzel bir hayatın olacak. Güzel bir yıldız olacaksın birilerinin gökyüzünde. Ama neden? Neden? Neden o benim olmuyor ki?